Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Başlayalım. Ordumu göstereyim. Şöyle bir ordu kullanıyorum. Daha yeni yaptım bu orduyu. Şimdi deneyeceğim. Ne zaman video atacağım belli olmaz. Bakalım, bir saldırı yapalım. 1000 kupada takılı kalmışım. 1250 kupa olacaktım da olamadım. Şu yeni gelen güncelleme de hoşuma gitti. Güzelmiş. Eskiden gelmişti de. Çok güçlü köyler geliyor ya. Alsak. Bakayım bunu alabilir miyim acaba? Alır mıyım? Deneyeceğim. Şu taraftan. Ha, bunlar balona can vermiyormuş. Bunu daha yeni öğrendim. O zaman bu ordu çöp. Ben bunu bilmiyordum. O zaman nasıl bir şey yapsam? Hemen iki tane şundan alayım. Ne yapsam? Dev yapayım. 20 dev. Bundan da şöyle bence güzel oldu. Bir de büyü üretim. Böyle oldu bence şimdilik. Yapılacak bir şey de aklıma gelmiyor şu an Clash of Clans'ta. Ne yapsam? Şuraya geçelim. Hemen bu köyde bir tur atalım. Bir de burada atalım. İşte bilmiyorum ne zaman video atacağımı, atarım belki. Arada bir. Seviye alır mıyım? Çok sıkıntı şu ortadaki. İnşallah alır. Neyse ki menzili düşük çünkü hızlı moda almış. Ben de bu köyde yeni belediyeye geçeceğim. Param yok, o yüzden geçemiyorum. Param yeterse geçeceğim yeni belediyeye. Her şeyim max çünkü. Aa, Tesla çıktığı için alamadım galiba. Tesla sıkıntı ya. Neyse, bir yıldız alalım en azından.
Bir yıldız değildir benim için. Bakalım, burada basılacak bir şey kalmamış. Burada da kalmamış. Yeni büyü açıyorum. Zaten o çıkacak. Onu basarım. Bir sürü büyülü ögem var. Ya bir sürü demeyeyim de işte var birkaç tane. Neye kullanacağımı bilmiyorum şu anlık. İlk savunmalara bassam düşmanlar güçlü gelir. Zaten çok güçlü geliyorlar. Şu depoları basıyorum o yüzden. Ganimem de fullmüş. Şu klan başkent savaşını da yaptım. Yapacak bir şey kalmadı o yüzden. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Bu etkinliği bitirdiniz mi? Ben sonuna kadar ben paramla şunu aldım. Bunu aldım. Geriye kalan parayla da bunlara bastım. Düşüyor. Güzel bence. Şunları da kullandım. Süs olarak kalsın güncellemede. Şu kürek denilen bir büyü var. O olursa bunlardan alabilirim belki. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.